Herkese günaydın. Bugün Likya yoluna başlıyoruz.
Ezan Muhammedi okunurken onu şey çekecektin. Şimdi de öğlen sen daha Likya yoluna çıkacaksın. Ezan okunurken onu çekeceğiz.
Ezan Muhammed okunurken neredeydi?
Abi, abi gün öğlen olmuş. Bizimki daha şey video çekecek. Allah. Yer mi? Yemez kimse.
Likya yolculuğumuz başladı. Dün akşam Fethiye'ye geldik. Bir gece kampımızı kurduk. Bugün Likya yolculuğumuz başlıyor. Toplamda yüz kilometrelik bir parkur yapacağız. Bugün ilk günümüz. Amynthas Kaya Mezarlığı'ndan başlayacağız. Ölüdeniz'e kadar bir yirmi kilometreye yakın bir parkur yapacağız. <clears throat> Kampımızı burada yaptık. Burası seyir terası. Fethiye merkezi görüyor. Hemen yan tarafta Fethiye'nin kalesi var. Burası muhtemelen kazı çalışması yapılıyor ama restorasyon için biz bir şey göremedik. <clears throat> Amynthas Kaya Mezarlığı'nın olduğu yerde şurası. Şuradan geçip arka taraftan Amynthas Kaya Mezarlığı'na geçeceğiz. Oradan da bu taraftan Kayaköy'e gideceğiz. Bu da Erdal hocam. Erdal abi. <laughs> Oturuş çok iyi. Ee, neydi şu kadının ismi?
Hangisi?
Şöyle yan yatıyordu ya. Evet, Likya yolculuğumuz başladı ama erken bitti. sekiz buçukta açılıyormuş. Amynthas Kaya Mezarlığı. Personeli bekliyoruz.
Bu arada dokuzdan önce gelmez.
dokuzdan önce gelmez mi?
Bence. Ben, ben olsam gelmez.
Geçeriz ya gelmezse. Amynthas Kaya Mezarları bu tarafta da var.
Cumartesi.
Zaten ikisi en büyük olanı. Diğer aşağı tarafta da küçük olanlar var. Likya uygarlığı zamanında yapılmış. Milattan önce dördüncü yüzyılda. Burası Telmessos antik kenti olarak geçiyor Fethiye merkezde.
Hermopias'ın oğlu Amintias'a diye de kaya mezarlığının üstünde yazıyormuş. Onun için de Amynthas Kaya Mezarlığı olarak geçiyor. Milattan önce dördüncü yüzyıl. Ön cephesini kayaya yansıtma şeklinde yapılıyormuş. O zaman Termesos, Telmesos antik kenti. Hı hı. Ne oldu? O amca mı ki? Odur ya. Telmesos antik kenti Fethiye merkezde. Şu liman tarafında antik tiyatro var. Ya kalıntı olarak antik tiyatroyla şey var. Evet, abimiz de geldi. Allah tam saatinde geldi. Sekiz buçuk. Sekiz buçukta geldi. Geçiyor muyuz?
He, geçecek.
Tamam.
Yasak olan yerler belli değil mi?
Abi sadece karşıdakine çıkılmıyor.
Hı hı.
Orada basamak yok, tehlikeli. Gerisinin hepsini dolaşabiliyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet.
Bak, basamak olan yer.
Amynthas Kaya Mezarlığı'na giriş yapmış bulunmaktayız. on iki buçuk lira. Müze kartı olana bedava. Erdoğan abi, müze kartın yok muydu senin ya?
Müze kart altmış lira.
Hı?
Müze kart altmış lira.
E, alalım. E, Patara'ya falan da gidecektik.
Orada da mı müze var?
Evet. Likya yolculuğumuzun ilk durağı Amynthas Kaya Mezarlığı'ndayız. Amynthas Kaya Mezarlığı Likya Uygarlığı zamanında yapılmış, milattan önce dördüncü yüzyılda Telmesos antik kenti üzerinde bulunuyor. Amynthas Kaya Mezarlığı'nın alt tarafı. Bunlar daha küçük, oyulmuş. Yalnız buralara giriş yasak. Yüksek olduğu için sadece üst tarafa çıkılabiliyor. Oradaki de zaten en büyük olanı. Evet, Kayaköy'e girişimizi yaptık. Çantaları teyzem aldı.
Teşekkür ederim.
Teyze çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu ağırlıktan kurtardığın için. Gelince görüşelim. Hediyelik alalım inşallah.
Evet, bilet gişemiz.
Kartlarınızı açtım.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Çıkabilirsiniz.
İyi çalışmalar.
Sağ olun. Evet, Kayaköy'e girmiş bulunmaktayız. Likya yolculuğumuzun ikinci durağı olan Kayaköy'deyiz. Kayaköy bir Rum yerleşkesi. on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda Rumlar yaşamış burada. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Yunanistan'la yapılan mübadele sonrası burada bulunan Rumlar Yunanistan'a geçiyor. Yunanistan'da bulunan Türkler de buraya göç ettiriliyor. Burada toplamda üç bin beş yüz tane ev var, iki tane kilise, on dört tane de şapel bulunmakta. Yunanistan'dan göç eden Türkler burada bulunan evlerin çatı ve pencere malzemelerini alarak kendilerine daha aşağıdaki sulak alanda yerleşkesini kurmuş. Burası biraz daha yukarıda kalıyor. Türkler genelde tarım yaptıkları için burada tarım yapamadıklarından dolayı aşağıya yerleşmişler. Kiliseler şu anda restorasyon yapıldığı için ziyarete kapalı ama şapeller ve evleri açık öğren yeri olarak gezilebiliyor. Zaten evlerin çatı ve pencere malzemeleri yok. En üst tarafta da bir tane şapel bulunuyor. Üst köşede, tam şurada. Kayaköy'deki yukarı kilise restorasyondan dolayı kapalı. bin dokuz yüz elli yedi depreminden sonra burada çok fazla hasar almış. Ondan dolayı birçok ev duvarı yıkık durumda. Kayaköy gezimizi bitirdik. Buradan parkurlu Ovacık'a geçeceğiz. Fethiye Ovacık Mahallesi'ndeyiz. Ovacık Mahallesi'nden başlayıp Kelebekler Vadisi'ne kadar yürüyeceğiz. Likya yolu toplamda beş yüz otuz kilometre olan bir yol. Biz Patara'ya kadar yüz kilometrelik kısmını yürüyeceğiz.
Likya yolumuz
Çekim yap, çekim yap hadi hadi.
bu şekilde devam ediyor.
Çek video, video çek kardeşim. Buraya yarım saat falan çekebilirsin.
Çekiyoruz. Ha. Şurada bir patika var ama burası çarpı işaretli. Bu taraf yanlış yol. Doğru yol bu tarafta. Kırmızı ve beyaz işaretli olan yol. Doğru yol. Ben sizi yerim. Şunu yiyelim mi Erdal abi?
Şu oğlağı değil mi?
Aynen.
Şu şey beyaz beyaz ya da sarı sarı.
Şu mu? Güzel.
Yerim yerim.
Baba daha zirve. Yamaç paraşütü yapıyorlar zaten. Ovacık'tan çıktık. Yaklaşık iki saat oldu. on kilometre kadar yürüdük. Daha yolumuz var. Tabi Ovacık çıkışı bu kadar düz değildi.
Burak. Burası herhalde tırmanış yok.
Ne oldu?
Faralya varırken tırmanış var. Bir beş yüz metre.
E gidelim Faralya'ya gidelim. Faralya'ya devam ediyoruz. Bu da manzaramız. Babadağ'ın eteğinde bir köy. Köye yaklaştık. Bir tane çeşme bulunuyor aşağı tarafta. Ölüdeniz'den tırmandık, bayağı yorucu bir rotaydı. Geri iniş başladı. Muhtemelen Faralya'ya beş kilometremiz falan var.
Erdal abi, yalağı bulmuşsun.
He?
<laughs>
Vallahi <laughs>
Seversin sen yalağı. Sonunda suya kavuştuk. Evet, medeniyet.
Vallahi
Ha, düşüncelerin?
süper bir şey ya.
Su nasıl?
Gece burada kalan suyun içine yatarız.
<laughs> Yalağı diyene.
Ha, yalan yeter kardeşim. Ha.
Ölüdeniz parkurunu bitirdik. Buranın köyün ismi nerede abi? Bilmiyorum. Bir tane su bulduk. Şöyle.
İyi su bulalım buraya.
Gayet güzel. Kirme'ye geçeceğiz. Kampımızı orada yapacağız. Kirme'ye daha üç kilometremiz var. Daha gideceğiz. Bu köyün ismini de bir bilsek. Şöyle köy var. Kafeterya tarzı.
Prenses.
Abla, buranın köyün ismi ne? Kozağaç. Kozağaç köyündeymişiz. Tamam abla, teşekkür ediyoruz. Kozağaç köyünde şöyle çok güzel buz gibi suyu olan bir çeşmemiz var. Faralya'ya varamadık ama. Muhtemelen Kirme'de kampımızı yapacağız. Görüşürüz. Evet, ikinci günün sonuna geldik. Kamp için Kirme ile Kozağaç arasında bir mevkiyi seçtik. Akşam saat yedi buçuk, hava kararacak diye burada yapmaya karar verdik. Erdal hocam kamp ateşimizi yakıyor. Kamp yapacağımız yeri de göstereyim size. Şöyle arı kovanların olduğu bir yer. Güzel çamlık bir alan. Erdal hocam kamp ateşimizi yakıyor. Muhtemelen şu kısma kuracağız. Şurası daha düzgün. Güzel olur. Manzaramız da bu. Yarın da Faralya'ya geçmeyi düşünüyoruz. Planımız o yönde. Herkese hayırlı akşamlar.